Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yarışma yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi başlatıyorum yarışmayı. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Hadi bismillah. Kazanan 10 Robux. Başlayalım. Me. Siz kapışıyorsunuz. Ben izliyorum. Play me. Kapışın. En az ölen kazanır arkadaşlar. Arkadaşlar kazanana 10 Robux. Hadi başlayın. Ben silah kullanmıyorum. Evet. Herkes beni öldüremezsiniz. Ben ölmüyorum. Boşuna uğraşmayın. Arkadaşlar insanlar o Burak kaybetti galiba. Diğer herkes bir kez öldü. Ben saylanmıyorum bu arada. Şu an birincimiz Enes. Oğlum saklananları şey yapacağım. Arada yanıma TP'leyeceğim ona göre. Oğlum bana sıkmayın. Şimdi herkes yanıma TP'liyorum. Evet. Şerefsizlik yaptım biliyorum. Ama yarışmanın ben size söylüyorum aslında. Evet. Şu an birincimiz Enes. Enes saklanma. Evet, bana sıkmaya uğraşmayın. Grupta değilseler bu arada Robux satmıyorum. Yani grupta olmanız şart. Yok birinci oldum. Robux'um gelmedi yok. Gruptaysan. Ve oyundan çıkmayacağım. İsmini kopyalayacağım. Evet, burada büyük bir kapışma oluyor. Bana ne sıkıyorsun? Evet. Evet. İşten oynayamadığım için. Evet. Herkes Robux için. Tamam ben şımarmıyorum. Hadi altta biri var. Diyor. Oğlum ben de kalkan alıyorum bir dakika. Benim şeyde durmam gerek. Beni kim arıyor lan? Bir dakika. Evet arkadaşlar, çatışma devam ediyor. Bir kişi daha geldi.
Evet arkadaşlar. Evet. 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 Sonradan gelenlerimiz var. Sonradan gelenler, hadi bir şansınız var. Ama Arda, seni 5 kere öldürmem gerek adil olsun diye. Kusura bakma kart. Kill. A. Kusura bakma, ondan sonra hile mile derler. Tamam, devam et. Bundan sonra öldürmeyeceğim. Evet. Kapışın. Bu arada bir kişi ölmemiş. O da ben. Bir kez öldüm. Şu an Arda kazanıyor. Kimse Arda'ya bir şey yapmıyor. Evet. Bu arada DCM'de olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yarışı kazanmak için. Evet. En az ölenin ismine bakacağım. Ve herkese TP vereceğim. Sonradan. En az ölen kişiye de Robux'unu atacağım. Bu arada Arda nerede? Herkese yanıma TP'liyorum. Challenge. TP al. Yiyin birbirinizi. <laughs> Evet. Arda öldü. Evet şu an. O Arda yukarıda. Ben diyorum vermesem olmuyor mu? Evet. Birincimiz hala Arda. Arkasından Enes. Kilimiz çalışmadığı için kile bağlıyorum. Ben ölmüyorum Enes. Ben ölmüyorum. Ay Arda. Lan kim bana ateş etti? İsmini okuyayım. Ben ölmüyorum ona göre. Dur. Evet. Duyuru da attık. He, admin vereyim. Kim istiyor lan admin? Arda hayır, videodayım. Olmaz. Bu bir yarışma. Kuralları aykırı. Ondan bana admin ver dediğin için cezası. Evet, şu an önde Enes. Enes nerede lan? Enes, senin yanıma TP'liyorum. Saklanıyor mu lan? Dur arayayım. Bu arada hile yapanlar ban yiyecektir. Ya veremem. Bu kim? Arda veremem. Videodayım.
Evet arkadaşlar. Benim oyun dondu galiba. Hayır. Kapışın. Efe ban yiyecek. Efe saylanmıyor bu arada. Efe oyun. Efe oyun dışı bu arada. Efe sonradan geldi. Yani insanların emeğine yazık, ondan ban atıyoruz Efe'ye. Efe, hakkını helal et, ban atıyorum. Hazır mısınız? Ban Efe. Efe ban yedi ve çıktı. Banı nasıl kaldıracağımı biliyor muyum? Bilmiyorum. Öğreneceğim. Öğrendiğimde Efe bul beni. Adminlik diyorum. Şey. Ee, ya veremem. Şu an Enes kazanacak galiba. Hepinizi yanıma TP'liyorum. Ona göre TP al. Devam. Biri bana sıktı orada yanlışlıkla. Ben olmasaydım belki karşıdaki adama sıkardım. Oo. Enes, herkes Enes'e fokus niye olmuyor lan? Enes kazanacak. Bence herkes Enes'e Oo. Enes. Enes kazanacağını öğrenince. 8. dakika 8,5 8 dakika 30. saniyede herkese PP vereceğim. Kazanana Robux'u atıyorum. Ama grubumda olmanız lazım. Evet, Enes'i izliyoruz çünkü şu an birincimiz o. Ve galiba hep o olacak. Burak zaten kaybetti. Enes inşallah Robux'un yoktur. Oha Enes, sakin ol. Enes bayağı iyi oynuyor. Arkadaşlar, bunun sniper'lı versiyonunun gelmesi için 200 abone. Hadi bakayım. Dur ben arkana geçeyim. Yoksa yanlışlıkla bana vurup vuramıyorsun. Oğlum, arabaların arkasına saklanan yok mu? Hadi lan. Hadi dur, dur, ben çekeyim. Şaka şaka. Kim geçik yapıyor lan? Spa Spike Spike ban, Spike ban yersin. Spike ban. Evet, herkese fifi veriyorum.
Kazanan Enes. Evet. Arkadaşlar hayır, oyunu gösterdim, olamaz. Lan Spike. Videodan sonra ban yedin kardeş. Evet arkadaşlar, kazanımız Enes. Hemen ismini kopyalıyoruz. Enes buradan bize teşekkür et artık. 10 Robux'un hayırlı olsun kardeşim. 10 Robux'un geldi. Evet arkadaşlar, böyle yarışmaların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Like istemiyorum çünkü abone yapacağım bunları. Bye bye.